Hepiniz hoş geldiniz. Süper gücümüzün tam 17. bölümündeyiz arkadaşlar ve bu bölümde yine dehşet transferlerimiz, dehşet olaylarımız olacak. 17. bölüm ve en son biliyorsunuz Muslera silinmişti ve şu an Muslera kadroya şu yorumlar sayesinde geri dönüyor. Arkadaşlar fena yardırmışsınız ve 2200 beğeni attınız ve 2000 beğeni de biliyorsunuz arkadaşlar yeni bölüm geliyor. 2200 beğeni için yeni bölüm şu anda karşınızda, gerçekten dehşet ve 8 milyon harcama limitimiz var. Arkadaşlar her 2000 beğeni de yeni bir bölüm geliyor ve her attığınız 1000 beğeni için ben 4 milyon harcıyorum. Yani beğenileri yardırmaya devam edin. Bu bölüm yine yardıracağız. Weghorst, Gomez ve Muslera Hagi için de karşılaştırmalı sorular sormuştum. Hemen karşı hatamızı oynayalım. Sonra onları da cevaplayacağız. Onlara da bakacağız. Sonrasında da destansı dehşet transferlerimizi yapacağız. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hemen bir karşı hatamıza girelim bakalım ne oluyor. Ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Ve sonunda artık Fenerbahçe logolarımızı giyeceğiz arkadaşlar. Takacağız. Kaç bölümdür Fenerbahçe'de sıra ve Beşiktaş ve Galatasaray yaptık. Onlardan çok transfer aldığımız için. Ama artık yeterli yani. Artık Fenerbahçe'yi giyelim. Çünkü Galatasaraylı taraftarlar bile bana kızmaya başladı. O yüzden artık bir giyeceğim yani. Bu karşı ataktan sonra giyiyoruz. Bizim kadromuz bu şekilde. Bence dehşet bir kadromuz var. Müthiş bir kadromuz var. Rakibi kadrosu da bu şekilde. Bakalım neler olacak. Nasıl değişiklikler olacak? Çok planlama yapmadan girdim videoya. Her şeyi yapabiliriz yani bu videoda. Icardi, Icardi ve gol. Yorumları kim kazandı? Hagi Muslera karşılaştırmasını kim kazandı? Gomez ve Weghorst'u kim kazandı? Bunları da hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen bir gol daha atayım ben. Oliveira'nın asistleri. Gerçekten Oliveira müthiş oynuyor arkadaşlar. Oliveira gerçekten müthiş topçu. Biraz şanssız başladı. Onun dışında mükemmel oynuyor. Skor katkısı da yapmaya devam ederse, yaparsa, başladı zaten yavaş yavaş. Gerçekten dehşet bir oyuncuya dönüşecek. Weghorst'tan da müthiş bir gol geldi. 2 olduk. Tekrar Weghorst aldı şimdi. Weghorst 3 olalım hemen. 3 olsak yeterli gibi bugün zaten. 3 olamadık. Weghorst ters ayağında sıkıntı mı var? Rashica. Milot Rashica. Hocam yapma be. Oradan da bir plase golü olsaydı güzel olurdu. Hemen bir 3 olmak istiyorum artık. 3 olalım. Abi nerede ekran? Oliveira gel. Gel git oraya. Git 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 git. Icardi git, Icardi git git git. Hocam Icardi ceza sahası dışından kafa vurmayı planlamadın herhalde. Rashica geçersin. Arkadaşlar fena kötü oynuyorum şu an ve transfer yapamayacağız ya. Gol atamayacağım, transfer yapamayacağız gibi geliyor. Oliveira güzel orta aç artık. Icardi vur. Oğlum içeride boşluk yok. Fırsatlarımız çok çok kötü arkadaşlar. Daha kötü fırsat olamaz. Rashica'dan bir voley gol. Güzel. 3. Bir tane daha atalım hemen. Bari maç sonuna kadar gelmiş olduk arkadaşlar bu şekilde.
Rashica hocam faul, free kick. Nasıl yok? Dördüncü gol bizi rahatlatır bu arada. Garanti haline sokar. 4 gole bu videoda ihtiyacımız olmayabilir ama atıp rahatlayabiliriz. Weghorst müthiş vurdu da direkten döndü. 3 attık. 3 transfer hakkımız var. Olsun. 3 transferde de sıkıntı yok. 3 transfer de yeterli olabilir bu video için. Şimdi arkadaşlar Muslera yorumunu zaten gördünüz ne kadar beğenildiğini ve Muslera kaç yazılmış baktım. Muslera'ya 100'den fazla yazmışsınız. Yani Muslera yorumu 100'ü geçmiş. 120, 130 belki daha da fazla. En son baktığımda öyleydi. Ve Hagi yorumu da 80-90 civarında bir Hagi yorumu yapmışsınız. Yani Muslera Hagi'den daha fazla istenmiş. Duruma göre tabii ki Galatasaray oyuncusu azalırsa, bir şekilde azalırsa Hagi'yi de oyuna sokabiliriz arkadaşlar. Bu da var tabii. Bu da olabilecek bir şey. Hagi ile Muslera aynı anda oynayamaz diye bir şey yok. Ama şu anlık bu bölümlük Muslera mı Hagi mi diye tercih etmemiz gerekirse Muslera'yı tercih edeceğiz. Weghorst Gomez konusunda da Weghorst Gomez'i geçmiş arkadaşlar. Weghorst'un yorumunu da şu anda ekranda görüyorsunuz. Çok beğenilen bir yorumu da var Weghorst'un ve Weghorst da Gomez'i geçmiş ve o şekilde. Şimdi arkadaşlar destansı bir transfer yapmama hazır mısınız? Dehşet bir transfer yapıyorum. 8 milyon da harcama limitimiz var biliyorsunuz ki. Hemen ben buraya geliyorum arama kısmına ve Mahmu diyorum. Mahmo ve Mahmut Trezeguet. 454 bin coins. Bedava adam. Resmen bedava. Umarım iyi de oynar. Trezeguet şu anda bu özel kartıyla birlikte takımımıza geliyor mu? Geldi. Mahmut Trezeguet bu bölümümüzün ilk transferi arkadaşlar. Şu logolarımızı da bir takalım artık. Logolarımızı da takalım. Arma seç diyelim ve Fenerbahçe armasını seçelim arkadaşlar. Hemen şöyle Süper Lig'e geldik. Ve Fenerbahçe armasını seçelim. Kaç bölümdür sıra Fenerbahçe'deydi zaten. O yüzden seçtik şu anda. Ve buraya geldik. Mahmut Trezeguet'i sol kanata yerleştiriyoruz. Hemen yerleştiriyoruz. Neredeymiş Trezeguet? Trezeguet nerede Trezeguet? Bulamıyoruz. Almadık mı? Abi ben aldım o adamı. Ha burada. Bir an göremedim. Nasıl göremedim dedim. Trezeguet'i yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar Trezeguet, Icardi. Abi şu Süper Lig kadrosuna bakın arkadaşlar. Gerçekten dehşet inanılmaz görünmüyor mu? Müthiş görünüyor ya. Oliveira'yı da asla çıkarmak istemem. Bartra ile Trezeguet oldu zaten Trabzonspor'dan. O yüzden Hamşik'i bir çıkartabiliriz biliyor musunuz? Galatasaray'dan da oyuncu çıkardık aslında. Hemen buraya geliyorum. Ve Hagi George yazalım. Geo. Bakalım bir. 90'lık kartı. Hagi'yi ben bir koydum buraya ya. Vallahi dehşet durabilir Hagi. Gerçekten güzel görünüyor. Hagi'yi de buraya koyduk ve bir de ben Roberto Carlos'u da alabilirim biliyor musunuz? Yani varsa pazarda böyle fiyatı falan iyiyse Carlos'u da iyi bir kartını alabilirim çünkü istemişsiniz. 103'lük değil bu arada. 103'lük daha değil. Daha bir durun, 103'lüğe daha var. 90'lık Carlos 9 milyon 380 bin verdim ve bütün coin harcama limitimi Roberto Carlos'a şu an verdim. İstemişsiniz çünkü yorumlarda ve Carlos'u da alıyorum. Arkadaşlar yorumlarda transfer önerileri de isteyin. Önerileri konuşamıyorum gerçekten. Ve transfer önerileriniz karşılığında da bir şeyler yapacağız. Şimdi Carlos'u da buraya yerleştireceğiz.
Hocam nerede Carlos? Nerede Carlos? Carlos'a da ben bu arada bayağı bir şey basmışım. Carlos'u almak çok da mantıklı değil miydi acaba ya? Puanım yoktur ki benim o kadar. Carlos'tan bir daha aktaramayız ha Carlos'a. Ya da herhangi birine bir daha aktaramayız. Bir şey söyleyeyim mi? Deneme yapalım. Yani gerçekten zor olur aktarmak şu an. Mesela bunu aktarsak kaç puan? FIFA Points'le aktarabiliyoruz. Arkadaşlar çok büyük sıkıntılardayız bu arada. Benim coins'im de bitiyor. O tarzda bir problemler var yani. Ve şimdi Icardi, Oliveira, Hagi, Muslera Galatasaray'ın oyuncuları, Bartra, Trezeguet Trabzonspor'un, Weghorst, Rozier, Saiz Beşiktaş'ın, Batshuayi ve Roberto Carlos Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'den sadece 2 oyuncu var şu anda. O sebeple de Fenerbahçe'den sadece 2 oyuncu olduğu için de ya sağ kanata bir Fener'den oyuncu alacağız ya da MO'ya bir Fener'den oyuncu alacağız. MO'ya alacağımız Fenerli oyuncu da Miha Zajc olacak arkadaşlar. Üçleyelim Fenerbahçe'yi de ve Miha Zajc da kadroya geldi şu anda. 100 de kimya yaptık. Batshuayi, Zajc, Roberto Carlos Fener'den, Icardi, Hagi ve Muslera Galatasaray'dan, Trezeguet ve Bartra. Şu an çok düzenli oldu kadro. Tam oldu bence. Saïss'le Rozier ve Weghorst gerçekten Beşiktaş'ın bu sene en iyileri diyebiliriz. En iyi ilk 5'ine girer bu üçü. Ve bu şekildeyiz arkadaşlar. 17. bölümdeyiz. En son puan ortalamamız Beşiktaş'ın altındaydı. Şu an lig lideriydi Beşiktaş. Gerçi Beşiktaş da kaybetti. Üstüne çıkmış da olabiliriz bu sebeple. Evet, Beşiktaş'ın kaybetmesi bizim süper gücümüze ister istemez yaradı arkadaşlar. Çünkü en iyi Beşiktaş'tı. Ama şu anda da Konya var. Yine ikinci sırada olabiliriz. Bu maçın sonunda yine bir puan ortalaması hesaplayacağız. Bakalım ligde kaçıncı sırada olacağız. Teke tek maçımıza giriliyor. Ve bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Kazanmak zorundayız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bence kazanırız. Kazanırsak çok iyi olacak. Artık oyuncu silmek de istemiyorum. Rakibin de Beşiktaş logosu var. Ata, orta sahası ve defansı bizden bir tık kötü sadece. Yani kadrolar dengeli diyebiliriz. Çünkü 2-3 gen fark var sadece. Bakalım oyuncu farkı belki daha iyi oyuncuları da olabilir. Oradan da sıkıntı yaratabilir bize. Bakalım o Fenerbahçe Beşiktaş derbisi oldu bildiğin, yemin ediyorum. Sahaya Fenerbahçe Beşiktaş formalarıyla çıktık. Süper güçe yakışır ama güzel oldu. Rakibin kadrosunu yarım yamalak bile göremedik. Bizim kadroyu tam görüyoruz. Artık oyun bozuldu herhalde. Sadece böyle görebiliyoruz. Haydi çocuklar. Haydi süper güç. Bu maçı almamız lazım. Başarabiliriz. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Lewandowski dün atmıyordun. Bayern'e atmıyordun dün. Bana mı? Bana mı? Arkadaşlar topa hiç dokunmadan gol yedim bu arada. Hayatımda yediğim en saçma goldü. Bartra mükemmel müdahale. Bartra harika ötesi bir müdahale. Hagi şimdi alır mı onu? Carlos al topu. Carlos sen yeni geldin bak, iyi oynaman lazım. Sana 10 milyon verdik. Hocam. Sayıs hayır hayır.
Arkadaşlar ben topa dokunamıyorum top rakipteyken. Asla alamıyorum. Nasıl alacağız? Weghorst şimdi. Icardi. Carlos gidiyor. Müthiş gitti Carlos. Devam et Carlos. Yürü Carlos. Kontrol Carlos. Şut Carlos. Carlos topu kontrol etsene. Top sende zaten ya. Tekrar Weghorst. Carlos'tan dehşet bir koşu geldi bu arada. Miha Zajc. Icardi. Icardi. Icardi gol. Icardi gol. Çok zorlandığım bir maçta Icardi'den çok önemli bir gol geldi. Çok rahatladım şu an. Gerçekten Weghorst'tan, Zajc'tan mı gelmiş pas? Zajc'tan gelmiş. Çok böyle pozisyon yaratmadan golü bulmamız gerçekten tam da 90'a vurdu. Çok kolay bir pozisyon da değildi. Arkadaşlar ben topa dokunamıyorum. Gerçekten topa herhangi bir temas kursam alıp gideceğim. Mertens'i de sol kanata mı alsam, Alli'yi mi alsam? Alli'yi alacağım ya orta sahaya. Dele Alli'yi alacağım. Bakalım neler yapacaklar arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Batshuayi şimdi santrafora kendi mevkisine geçti. Kendi mevkisinde hiç oynamamıştı daha. Oynasın bir kere de Batshuayi de oynasın. Batshuayi de oynasın bir kere. Geçsin bir kere kendi mevkisine. Son anda kaçtı gol. Batshuayi verdi pası. Trezeguet'den bir plase kaleci Ortega. Kaleci Ortega inanılmaz. Sayıs aldı şimdi topu. Sayıs Weghorst'a verdi. Weghorst gidiyor. Weghorst alır o topu. Al o topu Weghorst. Aldı Weghorst. Geçti Weghorst. İçeriye bir orta. Batshuayi bomboşsun. Ya ne kadar kötü bir orta açabilirsin. İçeride adam bomboş. Direkt üstüne atacaksın ya. Abi illa dokunacağım mı? Gerçekten inanılmaz bir oyun. Arkadaşlar şaka gibi bir pozisyondu ya. Gerçekten çok ilginç bir pozisyondu. Ya abi o pası mantıken oyun zekası biraz olsa, oyunun içinde FIFA Mobile, EA Sports'ta biraz zeka olsa o pası Batshuayi'ye önüne atmama gerektiğini, Batshuayi'nin tam ayağına atmak gerektiğini, çünkü sadece içeride kaleci var ve kaleci hariç herhangi bir insan yok. Batshuayi'nin ayağına atsan %99.9.9 gol. Yani bunun gerekliliğini algılayamayan bir oyun zekası, oyunun mekanizması bunu algılayamıyor. Ben illa o Batshuayi'nin ayağına dokunacağım oraya atması için. Ne güzel de geçtik adamı. Neyse 3-1 bitti maç. Yenildik arkadaşlar zaten. Yani 17 maçta toplamda ikinci yenilgimiz, nadir olan bir olay. 2 yenilgi 2 beraberlik var herhalde. Gerçekten ilginç. Hiçbir şekilde puanımız artmadı. Puan ortalamasını diğer videonun başında ben söyleyeyim arkadaşlar size. Çünkü şu an puanı da hesaplayamıyorum ama 2.6 mıydı? 2.4 de en son daha da düştü. Yani 2.4 puan ortalamasının altına da indik. Yani problemli bir maçı geride bıraktık. Ne yapalım, ne edelim, şu takımı toparlayalım arkadaşlar. Yorumlarda her türlü önerinizi verin. Ben şimdi çarka gidiyorum. Bakalım çarkta başımıza neler gelecek. Arkadaşlar yenildiğimiz için joker şansımız da yok. Kim çıkarsa o oyuncu siliniyor. Çarkı çeviremedim. Çevirelim artık. Çevir çark, dönsün çark, çark dönüyor. Ve çıkan oyuncu silinecek arkadaşlar. Maalesef silinecek, gidecek.
Yani Icardi ya da Hagi gibi görünüyor. Hagi kadrodan silindi. Hagi'nin geri dönmesi için 300 tane falan Hagi yorumu, en az 300 beğenili de bir Hagi yorumu lazım. Yani bütün Hagi isteyenler yorumlara baksın. En çok beğenili Hagi yorumlarını beğenin. İstiyorsanız geri dönmesini bu şekilde istediğinizi gösterebilirsiniz çünkü. Ve en az 300'de Hagi yorumu lazım. Yani videonun altında en az 300 yorum alması lazım ki bir önceki bölüme 600 yorum geldi. Gelebilir. Hagi kalmasını istiyorsanız kalacak. Eğer zaten bunu da başarırsanız Hagi ömür boyu kadroda kalacak herhalde. Yani gerçekten inanılmaz Hagi'yi bu kadar istemeniz. Bakalım ne olacak. Onun dışında da Hagi silinecek. Haberiniz olsun. Hatta şu an kadrodan çıkartıyorum. Hagi'yi kadrodan çıkarıyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik Hamşik'i koyuyorum buraya. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Burada videomuzun sonuna geldik. Ama şu an ligde lider değiliz kesinlikle. Bayağı uzun süre lider gitmiştik. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.